Ve sen gidiyorsun. Yaşananları yok sayarak. Cami kapısına piç bırakırcasına. Ardına bile bakmadan gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Dünümüzü silerek, bugünümüzü kırıp dökerek, yarınımızı yok ederek gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Sensiz olmayacağımı, yanımdayken bile seni özlediğimi, saçının bir teline dahi kıyamadığımı bile bile gidiyorsun. Ben şimdi kimin gözlerinde öleceğim? Ben şimdi kimin dizlerine yatıp kimin ellerini tutacağım? Kabuslar gördüğüm, karabasanlarla sarmaş dolaş olduğum, sehpalı hazan düşlerimde kimi uyandırıp, kimin omuzlarında ağlayacağımı? Senden başka kimsenin yanında ağlayamayacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun, kafamı duvarlara vura vura, hücre hücre parçalasam, işkencecilerin yapamadığını yapsam kendime, kendimi içten içe yesem, bitirsem, yok etsem bile, kapının önüne çıkınca gönlüm olsa da yıkık, yine alnım ak, yine başım dik olacağım. Sanki sen hiç gitmemişsin, sanki hiçbir şey olmamış gibi davranacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun, sensizlikten çıldırsam, ecelim olacağını bilsem de sana gitme demeyeceğim. Sana yalvarmayacağım. Velhasıl kelam sevdiğim, uğruna ömrümü verdiğim, uğruna, uğruna gecelerimi çarmıha gerdiğim, sensiz yapamayacağımı, sensiz yaşayamayacağımı bile bile gidiyorsun. Ve sen gidiyorsun. Git. Beni hayallerimle, beni terk edilmişliğimle, beni sensizlikle baş başa bırakarak git. Git artık, git. Ve sen gittin. Ben sensiz yokum. Ben sensiz bitmişim. Ben sensiz bir hiçim artık. Ama giderken, giderken bir şey unutmadın mı gülüm? Sen, sen var ya sen, sen artık bensiz hiç bile değilsin.